Merhaba, Büyük Hedef Kurs Merkezi'nden İngilizce öğretmeniniz Meryem Doğan. Malum durumdan dolayı yüz yüze eğitimimize ara vermek bulunmaktayız. Sizleri zor durumda bırakmamak adına video çekimine karar verdik. YouTube kanalımızda sizlerden elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağız. Sizler için bugüne kadar işlediğimiz konulardan revision test, yani genel tekrar testi hazırlanmış bulunmaktayım. Burada bugün birinci sorudan başlıyoruz testimize. Tips for travels. Location, yer, yani South Coast of the city. Things to the visit, historic sites, join the city side tour. Things to buy, cheap and nice handmade souvenirs. Things to eat, buy fish and eggs at the restaurant to cook it for you. Don't leave without seeing the Golden Beach. What can you say about the place mentioned above? Yukarıda seyahat için ipuçlarını vermiştik. Birincisi yerleşim yeri güney sahilinde. İkincisi tarihi yerlerden bahsetti. Diğeri de işte el yapımı hatıralık eşyalar almak için alacağımız şeylerden bahsediyoruz. Diğerinde de yiyecek için yapılan bilgi ve yiyecek için alınan şeylerden bilgi verilmiştir. Birinci seçeneğe baktığımızda The Golden Beach is a must-see place. Yani yerleşim yerinin görmeye değer bir yer olduğundan bahsediyor. B seçeneğinde alışveriş yerlerinin çok pahalı olduğundan bahsetmişti ama yukarıda ucuz olduğundan bahsediyor. B seçeneğimiz yanlıştır. C seçeneğinde sahilden uzak bir yerde, böyle bir bilgi ulaşılmıyor yukarıda. D seçeneğinde turistler geleneksel yiyecekler tadına bakabilir diyor ama yukarıda böyle bir seçenekten bahsetmediği için doğru seçeneğimiz A seçeneği, yani yerleşim yerinin görmeye değer bir yer olduğundan bahsetmiş bulunmaktadır. İkinci sorumuzda Teenagers Communication Preference, yani gençlerin iletişim tercihlerinden bahsetmiş ve bize bir grafik vermiş bulunmaktadır burada. Which is a true comment according to the graph above? Yani yukarıdaki grafiğe göre doğru olanı bulacağız. A. Calling someone on the phone is the third choice of young people. Yani burada gençlerin üçüncü seçeneği diyor. Birisini telefonda aramak. Burada doğru seçenek üçüncü seçenek değil, birinci seçeneğimizdir telefonda aramak. O yüzden A seçeneği yanlıştır. İkinci seçeneğimiz B. Send a text message is the least favorite way among teens. Gençler arasındaki en az beğenilen mesaj göndermek diyor. En az beğenilen mesaj göndermek değil, en az beğenilen phone call olduğundan B seçeneği yanlıştır. Using social networking application is the one of the most popular ways of communication among teens. Gençler arasındaki en popüler yöntem sosyal ağlardaki uygulamalardır. Evet, baktığımızda en popüler yöntem sosyal ağlardaki uygulamalar olduğundan.
Calls are teenagers' favorite ways of communication. İletişim gençlerin en favori yöntemi diyor ama bu en az yöntem olduğu için D seçeneğini yanlış olarak kabul ediyorum. Üçüncü sorumuza geldiğimizde bize sadece soruların cevapları verilmiş. Biz aşağıdan soruların cevaplarının sorularını bulacağız. Less, yes, last summer, around 2 million. Him, I guess it is summer. Well, I stayed at Caravanserai and Hostel. I think it was amazing. Sasha and Richard are chatting on WhatsApp. Which on the following message did Sasha not send to Richard? Yukarıya baktığımda mesajlardan Sasha Richard'a mesaj göndermemiştir diyor. Have you ever been to Los Angeles, California? Birinci soruya baktığımda yardımcı fiille başlayan sorularda biz yes ya da no ile cevap veriyorduk ve Los Angeles ya da Kaliforniya'da hiç bulundun mu diye soruyor. Evet, geçen yaz bulundum sorusunun cevabını buradan alabiliyoruz. Where can the visitor stay? Ziyaretçiler nerede kaldı? Baktığımızda cevabımız I stay at Caravanserai and Hostel. Pansiyon ve büyük otelde kaldığım sorusunun cevabını ne yapıyorum? B seçeneğinde almış oluyoruz. C seçeneğinde what is the best time to travel there? Yani orada seyahat etmek için en iyi zamanı soruyor bizden. En iyi zaman tahmin ediyorum ki yaz tatili. Bunun cevabını da ne yapmış oluyoruz? Almış oluyoruz. D seçeneğine geldiğimde how long did you stay there? Orada ne kadar sürede kaldın? Bunun cevabına ulaşamadığımızdan D seçeneği yanlış olarak kabul ediyoruz. Dördüncü sorumuza geldiğimizde Ece who always prefers doing extreme sport. Extreme spor yani macera sporlarını yapan kim? Yani kim tercih ediyor? Bunu soruyor. Boşluk kısmını geçtiğimde because they like to be in danger. Burada yani tehlikeli sporlar yapmayı severim. Biz de tehlikeli macera sporlarını yapan kimdi? Especially adrenaline seeker yani adrenalin tutkunları yapıyordu. O yüzden B seçeneğimiz doğru olarak kabul ediyoruz. Beşinci soruya geldiğimizde Roy and Bill chatting online playing PC games. Prefer'ı daha önce hatırlatmıştık. Prefer'dan sonra verb ing ekini alıyordu. İkinci tercihimizde de araya to getiriyorduk. O yüzden Roy and prefer chatting online to playing PC games olacaktı doğru cevabımız.
Bill, can I, 6. soruya geldiğimizde Bill, can I have your password to access to your smartphone? Jane. Burada Jane cep telefonuna giriş yapabilmesi için neyi soracak? Şifreni alabilir miyim sorusunu Jane elbette alabilirsin diye cevap veriyor. Diğer seçeneklere baktığımızda mail adresi olamaz. Telefon numarası ya da web site adresi olamayacağından dolayı şifre doğru cevabımız olacaktır. 7. soruya geldiğimizde John, why isn't the computer working? Neden bilgisayarın çalışmıyor? Rachel, I think there is a problem with the website. Bence web site adresinde bir problem olduğundan dolayı çalışmıyor diye cevap verecekti. Diğer seçeneklerimiz kelime anlamı bakımından uymadığı için doğru cevap C seçeneğidir. 8 ve 9. soruları aşağıdaki verilen bilgilere göre cevaplayınız. Doris, internet, chat. Yani internete bağlanıyor ve sohbet ediyor. Harry, text message, mesaj gönderiyor. Be quick yani çabuk ol. Jim, social networking, sosyal ağlar sitesine bağlanıyor. Do shopping, alışveriş yapıyor. Nelly, e-mail, mail gönderiyor ya da arkadaşlarıyla iletişime geçiyor. Burada how does Nelly keep contact with his friends? Arkadaşlarına nasıl iletişim kuruyorsun? Şimdi A seçeneğine baktığımızda she uses the internet. Nelly arkadaşıyla internette kullanmıyor. Writes a letter. Burada baktığımda B seçeneğinde yine mektup yazmıyor Nelly. B seçeneği yanlış oluyor. C seçeneğine geldiğimizde she sends email. E-mail gönderiyor. Evet, Nelly e-mail gönderiyor. C seçeneği doğru oluyor. D seçeneğine baktığımda text message. Mesaj gönderiyor kısmı. Burada yanlış cevaptır. O yüzden doğru cevabımız C'dir. Why does Doris use the internet? Diğer grafikten baktığımızda neden Doris internet kullanıyordu? Because it is quick to send message. Hani mesaj göndermek için daha çabuk olduğundan dolayı demiştik ama böyle bir şey yoktu. B seçeneğine geldiğimizde she talks to her friends. Arkadaşlarıyla konuşmak için internet kullanıyor. Grafikte chat olarak geçmişti. Burada chat'in yerine sinonim olarak talk kelimesini almış. O yüzden B seçeneği doğru cevap oluyor.
She sent a mail to her friends. Arkadaşlarına mail göndermiyordu. Nelly mail gönderiyordu arkadaşlarına grafikte. It is easy to buy things. Bir şeyler satın almak daha kolay. Böyle bir seçeneğimiz yoktu. O yüzden doğru cevabımız B. 10. soruya geldiğimizde Kate, you have a close friend and you never argue. Wow, you are really lucky. Kate yakın bir arkadaşına sahip ve asla tartışmıyor. Gerçekten şanslısın. Leon evet diyor benim. And she never tells lies to me. Asla yalan söylemem bana diyor. Söylemez bana. Bu yüzden so I can always count her. Yukarıda baktığımızda asla yalan söylemeyen bir kişi ne yapabiliriz? O kişiye daima güvenebiliriz. Burada güvenmek kelimesi neydi? Count on. Bu yüzden yalan söylemediği için güvenebildiğimizden dolayı ne diyeceğiz o zaman? A seçeneği doğru cevaptır. B seçeneğine she doesn't back me up. Yani o beni desteklemez. Burada bu boşluğa anlam uymuyor. She never spent time together. Birlikte asla zaman geçirmeyiz. Yani güvendiğimiz bir insanla zaman geçirebiliriz. Yanlış oluyor. We don't always get on well. Biz diyor daima iyi geçinemeyiz. Güveniyorsak yukarıda bir arkadaşımıza onunla iyi geçinebiliriz. D seçeneği yanlış oluyor. Chris and Mike get on well with each other most of the time, but they sometimes argue. Chris ve Mike get on well ile kullanılan prepozisyon well with birlikte kullanılan bir prepozisyon. Birbirleriyle çoğu zaman ne yapıyorlarmış? İyi geçiniyorlarmış. Fakat bazen tartışabilir. Diğerlerine baktığımızda zaten back up desteklemek, C count on güvenmek, come over uğramak. Zaten bunlarla kullanılan bir prepozisyon var ama get on well with birlikte kullanıldığı için A seçeneği doğru cevap olacaktır. Burada 12. soruda A laid back person never gets stressed. Laid back, relax anlamına geliyor. Diğer sinonimi relax'tır. Sakin bir kişi asla stres yapmaz anlamına geliyor. A seçeneğine baktığında soğukkanlı kişi stres yapmaz. Soğukkanlı anlamı burada tam uymuyor. Ya da doğru kişi, kanka anlamına geliyordu. Buddy hatırladıysak. Burada sakin kişi olması gerekiyor C seçeneğimizde. O yüzden doğru cevap olarak kabul ediyoruz.
Molly, Jenny is my true friend. Molly, Jenny benim en iyi arkadaşım. She always support me. Yani o daima ne yapıyor? Beni destekliyor. I really trust her. Gerçekten ona güvenirim. Şimdi diğer seçeneklere baktığımızda A seçeneğinde eat out, dışarıda yemek yemek. Buraya tam anlam uymuyor. Visit ziyaret etmekti. Ziyaret etmek anlamı yakın arkadaş olduğu için uymuyor. D seçeneğinde call, beni arar. Ama doğru arkadaşsa ne yapıyor? Güveniyorsak ona gerçekten ne yapacak? Arkadaşımızı destekleyecektir. O yüzden cevabımız C olacaktır. 14. soruya geldiğimizde nowadays people stop supporting you when you make a mistakes. Birkaç tane hatamız olduğunda ne yapıyor insanlar? Sizi desteklemeyi bırakıyor. Good friends never do that. İyi arkadaşlar asla bunu yapmaz. They always back you up. Onlar daima seni destekler. But it is not easy to find a friend like that. Fakat böyle bir arkadaş bulmak kolay değildir. According to Helen, what is the problem of the today's friendships? Yani bugünün dostluk problemi ne Helen'a göre? Yukarıdaki parçaya bakarak ne yapacağız? Sorumuzu cevaplandırmış olacağız. A. Friends don't have anything in common. Arkadaşlar ortak hiçbir şey yapmazlar. Bu iyi bir dost olan bir arkadaş için doğru bir seçenek olmaz. Friends are often jealous of each other. Arkadaşlar birbirlerini sık sık kıskanırlar. İyi olan arkadaşlar birbirlerini kıskanmazlar. Birbirleriyle iyi geçinirler. B seçeneği yanlıştır. It is hard to find an amusing friend. Yani eğlenceli arkadaş bulmak zor. Ama iyi bir arkadaş için bu doğru seçenek olmaz. D. Friends aren't loyal to each other. Arkadaşlar birbirleriyle sadık değildir. Yani buradan çıkaracağımız sonuç arkadaşlar birbirlerine sadık değildir cevabı olacaktır. Secretary, good afternoon, Software Technologies Company, may I help you? İyi günler. Software Teknoloji Şirketi'nden arıyor. May I help you? Bana yardımcı olabilir misiniz? Şimdi Oliver, hello. Merhaba. Could you put me through to Mr. Peters?
Telefonu diyor Mr. Peter'e bağlayabilirim. Secretary, hang on a minute please. Yani bir dakika lütfen bekler misiniz? Let me try to connect you. Telefonu size bağlayacağım. Thank you. Teşekkür ederim. Which of the following does not complete the conversation? Konuşmayı hangisi burada tamamlamaz olacaktı? Şimdi is Mr. Peter there? Does not hangisi tamamlamaz? A seçeneğine baktığımızda is Mr. Peters there? Mr. Peter orada mı? Buraya bu soruyu getirdiğimde Mr. Peter orada mı sorduğumda hang on a minute please. Bir dakika bekleyin, telefonu bağlamaya çalışacağım. Bu cevabı ne yapabilirim? Alabilirim. Could you tell me put through? Burada telefonu bağlayabilir misin? Bu seçenek dura dursun. C seçeneğinde can you tell me Mr. Peter call me? Burada Peter'e daha arayacağımı söyleyebilir misin? Bir dakika bekleyin. D seçeneğinde may I speak to Mr. Peters? Mr. Peter'la konuşabilir miyim? Bir dakika bekleyin lütfen. Sizi ona bağlayacağım. Bu seçenek burada olur. A seçeneğini koyabiliriz boşluğa. B seçeneği de koyulabilir ama C seçeneğini burada koyamayız. Bu cümleyi tamamlayamaz. Yanlıştır. Which of the following is correct about the Japanese teens according to the results above? Burada yukarıdaki gençlere göre, hani gençlerin yukarıdaki grafik sorusuna göre hangisi doğrudur cevabını birlikte bakacağız. Chatting online %30, yani internette sohbet etmek %30, video izlemek %20, İnternet alışverişi %5, video ve fotoğraf paylaşma %20, oyun oynamak %25'tir. Burada correct dediğine göre hangi seçenek doğrudur? Yukarıdan bakıp ona göre cevap vereceğiz. They don't prefer communicating with people on the internet. İnternet üzerinde insanlarla iletişim kurmayı onlar tercih etmezler. Burada aslında %30'luk dilimde ne vardı? İnternet üzerinde sohbet etmek vardı. O zaman A seçeneği yanlış. They never use the internet for online banking.
İnternet üzerinden banka asla internet bankacılığını ne yapıyorlar? İnternet üzerinde asla kullanmazlar. Yukarıya baktığımızda böyle bir şeyden bahsetmiyor. B seçeneği doğru kabul edilir. C seçeneğinde most of the them use the internet to share video. Onların çoğu video paylaşmak için internet kullanıyor. Baktığımızda video paylaşmak internet kullanma yüzde kaçtı? 20 idi ama %30'luk bir dilim varken C seçeneği yanlış oluyor. D seçeneğinde online shopping very popular among them. Ya onlar arasında çok popüler alışveriş. Aslında çok popüler değil, %5'ti. En azlık bir dilim olduğundan D seçeneği yanlıştır. Doğru cevabımız B'dir. Hello, this is Jenny Roy. Could I speak to Mr. White, please? Merhaba, ben Jenny Roy. Mr. White'la konuşabilir miyim lütfen? I'm afraid he is a meeting now. Korkarım, şimdi toplantıdayım. Would you like to leave a message? Mesaj bırakmak ister misin? No, thank you. Hayır, teşekkür ederim. Which following sentences completes the conversation? Konuşmayı hangi cümle tamamlar? Yukarıda bize mesaj bırakmak ister misin dediğinde hayır, teşekkür ederim cevabını vermişti. I am writing it down. Burada mektup yazıyorum. Buraya uygun bir cevap olmaz. It is at 8 p.m. on Monday. Pazartesi 8'de orada olacağım. Yukarıda bize zaman ifadesi gerektiren bir durum yok. Tell him to call me please. Lütfen beni aramasını söyler misin? Bu uygun olmuyor. D seçeneğinde I will call back later. Daha sonra tekrar arayacağım. Mesaj bırakmak ister misin dediğinde hayır, teşekkür ederim. Daha sonra tekrar onu arayacağım. Daha uygun bir cevap olacağından D seçeneği doğrudur. Burada parça verilmiş ve bu parçada what is the title? Yani başlığımız ne? Birlikte bakalım seçeneklere. Don't share your password with anyone. Herhangi birisiyle şifreni paylaşma.
Don't tell your telephone number or address to stranger. Telefon numaranı ve adresini tanımadığın insanlara söyleme. Don't open unknown files on your email account. Mail hesabına bilinmeyen bir dosya açma. Yukarıda baktığımızda hepsi güvenlik kurallarından bahsediyor. Yani bize internet güvenlik kurallarından bahsetmiş. A seçeneğine baktığımda Online Safety Rules. Yani burada internet kuralları başlığımıza daha uygun olacaktır. B seçeneğinde Popular Websites to Follow. Takip ettiğin popüler web siteler. When to use the internet. İnternet kullanmak için ne zaman kullanırsın? İnternet, bu doğru bir başlık olmayacaktır. How to create a password. Şifre nasıl bir şifre oluşturursun? Bununla bir seçenek vermiş. Bu doğru cevap değildir. Burada doğru cevabımız hepsine baktığımızda herhangi biriyle şifreni paylaşma, telefon numaranı tanımadığın insanlara verme ve e-mail hesabı.